Gangplank'in göte giriyoruz babacım helal. Aa ne kadar ağzınız bozuk ya. Siz kimin çetisiniz böyle ya? E mi chain, chain ne güzel. Ya, yayıncının çeti kendisini çeker. Benim gibi kibar, nazik bir İstanbul <laughs> beyefendisi adamın çetine bak. Aa! Kanka kramp giriyor ya kramp. Karnına kram giriz çok iyi. Efendisi dedikten 5 dakika sonra ben kanka. Aa! Drone göstermesene. Bir şartı Kaçış yok. Lan ben ne yaptım lan ben ne yaptım? <gülüyor> <gülüyor> lan ben ne yaptım? Ben yakalamadım kim ben? Abi abi senin senin çok işin var abi. Ben abi senin. <laughs> sen salak mısın? Problemin ne senin genel olarak? Abi. Geldi, Abi gel gel. Şimdi Geldim. Evet ha. Arkanı dön. Ya kapı kapı kapı. Arkanı dön. Kanka sence. Çıkar. Böyle bir şey yapamazsın ki. <laughs> Abi <Adnini> çağırıyorum be. <Beklem. gülüyor> çağır çağır. Nasıl <laughs> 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 oldu? Çabuk. Ana! Empombe! Empombe! Alo. bir şey yapamazsın ya. Admin çağırıyorum bekle. Bu, bu Erik Dala her oyunda böyle değil mi? Yapamazsın ki. Admin çağırıyorum bekle. Çağır çağır. Admin geliyor mu sonra? <laughs> Ali'cim hoş geldin canım benim. Hoş buldum kardeş. Ne yapıyorsun? <laughs> İyiyim sen ne yapıyorsun? İyidir. <laughs> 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 Sordu. Çabuk. Anaaa! Gelmiyor en pambe. Ne Dimar ya ne koşulda Dimar Ne oynuyor oğlum? Dimar ya! Bu hangisi lan? Ananı çok kötü vurdum lan kameraya. <laughs> Elim acıdı. Teyzeciğim ellerinden öpüyorum. Az önce ittiğim küfür ne? için çok özür dilerim. Ama samimiyetine dayanarak da <laughs> bir şey söylüyorum. Senin de çocuğun az piç değil yani. Senin yanında tam küfür ettiğim zamanı açıyorum. Millet bizi kötü zannediyor anladın mı? Özür dilerim ama küfür için. 7750 lira, 3 kişilik oda fiyatı da 5500 lira ama Çin içinde Kim alıyor bu var, otellerde ya? Var, var oğlu var. Gelin gezelim bakalım fiyatını hak ediyor mu? Bunu not alın bak. buraya not alın. Onu denedin olmuyor, onu denedim olmuyor. Böyle para yok, bilmem ne yok. Hayatını da kurtarasın da var bir Sen yandan. Mi? Bu He, yurdun yurt mu? adresini buluyorsun. Yakınlardaki kafelere takılmaya başlıyorsun. O lan otel dedim. Yurt nasıl yurt lan? Havuzu var falan. Yedirmen oraları böyle avucunun içi gibi biliyorsun. Buralardan bir tane sektireceksin ya artık yani. Anladın mı? Bir tane denk geldi aşık o ettin ettin. Ya babanızı seçemezsiniz ama kayınpederinizi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. Bir tane ya. <laughs> atıyorum körünü <türücücü>. geçiyorum. <laughs> <Oo>. Geliyorum geliyorum. <laughs> Niye ara gaz veriyor? <laughs> <laughs> Arkadaşlar son bir ayda bir formül aracım kayboldu bulanlar bana yapsın Olabilir diyor kırsana. Böyle kumar oynayan da ilk kez gördüm onu söyleyeyim yani. Ya kanka. Ya nasıl kanka vallaha bıksın billaha bıksın ya bunlardan kanka. Nothing on hooker. Ya ama siktir git kanka ya. Aa, Allah aşkına bu ne ya. şu an bile ölmüş, Kanka sen ciddi işte misin oha, ya? ya. <laughs> kanka ciddi mi bu ya? Soner eğer Cesarca <laughs> random atmak üstüne. <gülüyor> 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 ya adamın yemez ediyorsun sen ya. Senin Allah derdin ne Allah aşkına durduk yere kanka. Gül eğlen takılı işte yani Allah Allah. Chat <laughs> niye Sadece açık? Üstüne diyor. Açık mı chat lan şu an? Evet. Öyle evet lan. Oo modların bugün keyfi yerinde. Vay. Vay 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 vay. Modların keyfi yerinde bugün. Hadi bakalım. Yasin. <laughs> niye kapalı olmasın topale dedi biri. <laughs> Bugün, bu yüzden. Bugün çalışıyorlar. <laughs> bu yüzden. <laughs> Bana para ver dersen 100 abone. Bana para ver. <laughs> Geliyor mu lan böyle? Anam <laughs> sen Ben sen an. Şey anladım. diyeceğim bu üçün kafası çalışmıyor mu? <laughs> Üç oradan atlayıp düşüyorsun işte. Oğlum merdiven yapacağız merdiven. Nerede var? Nerede var? Kanka sakın. Onu, onur'u yazdın. sakın, zaman. Sakın sakın ayak move'larını izleme tamam mı? Sakın. Kanka söylemesen söyleme sen yapacak. yüzüne bakıyorum. Vermem, söyleme vermem şunları bana. artık. Hayır ama şu şu hareketi bir kesmen lazım. Bak şuradaki hareketi bir kes. Haylaştı. <laughs> ben şimdi Big başlayacak biliyor musun? <laughs> o parmak oradan atıyor ya böyle. <laughs> ben de ona topum işte. Vurayım onu. Aşımızda. Burası. Bay bay. Anamızdı. Spike taşıyor. Taşımasını... Oh, koş. Lan! <laughs> Abi benim nasıl Beni nasıl açacağım? At Atla! Dur. <laughs> Atla. A ara ara ara. Katlayacaksın <laughs> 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 En azından oyuna sinir olmuşlar anladın mı? Bölümün yapılışına, Dizaynına sinir olmuşlar. Baba biz yani bölüm geçmedik yani. Ne oldu anladın bir de hikayeli hikayeli Tümden. Sen hiç bir de. hiçbir şey deme bok. Bok. Sen hiç bir şey deme bok. Sen, bok. Sen, şey de. deme, bok. Sen de. sabit duran Dur. insanı Dur. Dur. alıp tükürmüş bir insansın bok. Soru işareti niye atıyorlar ya? Aşkım dedi ya Dodo. Yok sıcıya atıyorlar. Niye sıcı yazıyorsunuz lan siz? Oğlum bak Pelin benim yakın arkadaşım Dostumdur kendisi ha. Ne bu? Bu son zamanlarda bu muhabbetler ben onu... Ayıkamıyorum onu. Hasan abi kazanacağım. <laughs> ayıp ayıp ayıp. Allah Allah. Allah abartıyorsunuz bazen ha. Oğlum bak Enes'e yedim bilgisayar <laughs> vardı. Amına koyar valla. <laughs> <laughs> al bunu al işte al al bunu al al bunu 90'a Kaç para vermiş palmiye? Tanesi 250 TL'den. Geçen gün zeytin aldım 70 lira verdim lan. Aşkına şu zeytine bakın bekleyin. Dalı koparmış, takmış. <gülüyor> <gülüyor> Böyle... Para verdiler <laughs> <zeytin gülüyor> Abi ona zeytin çıkmaz onlar. <laughs> Böyle zeytin mi olur lan? <gülüyor> <gülüyor> Yılda bir tane yiyor değil mi? Yılda bir tane kahvaltı, Dünyanın en güzel kahvaltısı. <gülüyor> <gülüyor> Allah Tugana büyüsüden anladığı kadar bir ağaca mağaca da bakaydın ya. <laughs> ha, sen ne ara geldin? Geldiğim kör Çağrı'nın yakışıklı hali. <gülüyor> <gülüyor> ayıp lan ayıp. Çay koymaya <laughs> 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 bu nasıl sünmüş oğlum bunun götü nerede bunun? Oyna. Bunun götü niye belinde be oğlum onu anlamadım ben. <gülüyor> Çıldırdım. Çok tezmo kortispon. Dumanların <laughs> içinde döner dümenler ee, Ananı s**tim koptu Niye olmasın oğlum niye olmasın oh Niye olmasın <laughs> Oğlum niye olmasın lan Arkadaşlar Az önce de söyledim yine söylüyorum Niye olmasın yani Ha s**tin <laughs> Yayıncı fokus atanlara ben de fokus atıyorum arkadaşlar Üzgünüm Etme bulma dünyası bir tıkta. Ben de acaba ne zaman bulacağım? O da önemlisi. <laughs> Oğlum ya instant karma ya instant karma. Gel gel gel. Altı zıpla altı zıpla altı, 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 altı. Zıplayın, altı, zıplayın altı, lan. Zıpla ya. <laughs> <lan. gülüyor> tamam, yedi bırak kendini yedi Ağzım. bırak kendini yedi. Altı mı aldın bırak. altı? Oğlum ben Sola back say. Nerede olay? Nerede Lan lan Oğlum bismillah adam CS'den yeni geldi bıçak attı bana ya. 30 saniye. <laughs> Bir dakika. Mumu yedim. Mumu yedim. Hayır mumu yedim. Mum yedim. Çık! <laughs> <laughs> Adamlar geliyor geliyor. Öldüm öldüm. Bakın onda kayboldu. Onda yerinde hapşırdım anasınız. Çok yaşa diyen olmadı ya o an. O deseydi belki orada atacaktı anladın mı? Belayı alıyordu orada. Diyen olmadı baba. Buna dikkat edelim işte arkadaşlar. Hep birlikte. Hep birlikte. Binlerce mesaj. Onlarca yalan haber. Bittiler mi? Gidiyorlar mı? Şunu unutmayalım. Bu krallığı biz kurduk. Biz. Biz. Bitti demeden hiçbir şey bitmez. Aynen öyle. Aynen öyle. Aliko. Buyurun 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 buyurun. <laughs> like.